Meryem!
Müsaade var mı?
Meryem! Allah Allah!
Aa,
Heh, merhaba.
Nurciyen, senin ne işin var burada? Hacı baban mı yolladı?
Ha, ha yok yok. Ay ben sizi görünce yalnız bırakmaya gönlüm el vermedi. Manevi destek için geldim.
Ne desteği? Ana, sen destek mi istedin merkezi arayıp da? Ha? Meryem! Meryem!
Hayırdır hanımlar? Artık kapı önüne nöbetçi mi dikeceğim, ne yapacağım ha? Güvenlik falan mı dikmem lazım?
Seslendik ama duymadın zar. Müsaaden yoksa böyle burada konuşam ayakta. Şu senin Ercan'la ilgili önemli bir mevzu var.
Ercan yok. Dolayısıyla konuşacak konu da yok. Nurcan Hanım, senin var mı konuşacağın bir şey?
Ha? Ha yok yok. Ay ben zaten bizimkileri görünce konuşa konuşa yanlışlıkla girmiş bulundum. <laughs> Ah, ah. Neyse hadi ciao.
Çav mı?
Aa, neyse ana ya, işte bildiğin Nurcin yani. Hacı babam onu bizimle göndermedi ya, ondan böyle yapıyor yani. Ha Meryem, bu kadar geldik. Bak böyle ayakta kaldık. Bizi buyur etmeyecek mi?
<laughs> Tabii tabii, buyur edeceğim sizi, buyur edeceğim. <laughs> Bak kapı orada. Yalnız çıkarken kapıyı da kapatmayı unutmayın ha arkanızdan.
Meryem, bak senin karşında büyüğüm var ya. Nefretini, kinini, her şeyini bir kenara bırak. Azıcık anama hürmetin olsun.
Bırak kızım bırak. Bunda ne büyük kalmış ne küçük kalmış görmüyor musun?
Ha doğru diyorsun ana. Ona zaten olan olmuş. Hadi biz gidek. Gel ana.
Biz edeceğimizi ettik.
De hadi!
Hadi hadi. Hadi bakayım. Bir daha da gelen var ya ana, böyle şey mi olur ya?
Oyun daha kalsın. Yok artık ya. Bu Murphy dayının bütün kanunları da bana mı işliyor arkadaş? Coşkun dayı, benim saçı sakalı bir kazı sana zahmet, tamam mı? Bir deri bir kafatası kalayım.
Ercan oğlum hoş geldin. Bak müşteri var. Açık oturuver ondan sonra alıverin gari seni ben.
Olmaz. Benim işim iki dakikalık. Makineye gireceksin, kazacaksın, çıkacaksın işte ya. Kaşları da alabilirsin bu arada benim.
Ne oluyor oğlum seni ya? Niye kendin kazıttırıp dursun sen? He? Bak sonra uzaylı sancakla arkandan gülecekler.
Ne sanarsa sansınlar. Kazı işte, tertemiz yap.
Seni yeryüzünden kazıyıp tertemiz halledeceğim ben Ercan. Merak etme sen. Sakın kaçma. Kırsal bebesiyim. Şu yaşıma rağmen yağ gibi akarım pislerde. Sakın kaçma. <laughs> Gel buraya. Tutun şunu ucundan. Gel buraya. Aha. Ercan değil mi o?
Ta kendisi.
Şişt, yakalayın, bakmayın, koşun.
Ne oluyor ya?